Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle müzikte usul kavramı üzerine konuşacağız. Usul nedir? Ritim olarak adlandırdığımız müziğin düzenli aralıklarla tekrarlanmasına Türk müziğinde usul adı verilir. Türk müziği ritmik yapı bakımından Batı müziğinden çok farklı ve bir o kadar da zengindir. Usuller ikiye ayrılır. Küçük usuller ve büyük usuller. Küçük usul dediklerimiz on beş zamanlıya kadar olan usullerdir. on beş ve on beş zamanlının üstündeki usullere ise büyük usuller adı verilir. Bunun yanı sıra oluşma biçimi itibariyle tekrar usulleri ikiye ayırabiliriz. Basit usuller, mürekkep usuller. Mürekkep dediğimiz birkaç basit usulün bir araya gelmesiyle oluşmuş usullerdir. Ritmi biz ne yaparız? Tutarız. <laughs> Ya da kaçırırız bazen. Usuller tutulmaz arkadaşlar ya da kaçırılmaz. Usuller darp edilir. Türk müziğinin kendine ait bir dili vardır. Kendine ait bir geleneği vardır. Ee, usulleri darp ederiz. Peki darp nedir? Darp, ellerin dizlerin üzerine vurulması işlemidir. Ya da kudüm kullanıyorsak kudümün zahme adı verilen bagetlerle vurulması işlemidir. Eğitim süremiz boyunca düm, tek, te, ka, ta, hek gibi hecelerle usulleri darp edeceğiz. Ama önce usul nereye yazılır, nasıl yazılır onu görelim. Evet. Usulleri yazmak için birbirine paralel iki çizgi kullanırız. Çoğunlukla bu iki çizgiyi kullanırız. Kimi yerlerde tek çizgi üzerinde notanın saplarının yukarıya ve aşağı çizilimiyle de görebilirsiniz. Ama çoğunlukla yanda gözüktüğü gibi usuller birbirine paralel iki çizgi üzerine yazılırlar. Üstteki çizgi sağ elle vurulacak darbı, alttaki çizgi sol elle vurulacak darbı gösterir. Nimsofyan iki zamanlı ölçülerdir. iki sekizlik, iki dörtlük, iki ikilik gibi ölçülerle karşımıza çıkar. Yanda nasıl yazıldığını görüyorsunuz.
Sağ el, sol el, düm, tek, düm, tek. Üç zamanlı usuller semai olarak adlandırılır. Sağ el, sol el, sol el. Bir, iki, üç. Düm, tek, tek. Düm, tek, tek. Sofyan dört zamanlı usuldür. dört sekizlik, dört dörtlük, dört ikilik gibi ölçülerle karşımıza çıkar. Sağ el, sağ el, sol el. bir ve iki ve üç ve dört ve düm, tek, düm, tek. Türk aksağı adını bizden alan bir usul. beş sekizlik, beş dörtlük ve beş ikilik karşımıza çıkan usullerdendir. Sağ el, sağ el, sol el. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Düm, tek, tek. Düm, tek, tek. Altı zamanlı usulümüzün adı Yürük Semai. Ee, altı sekizlik, altı dörtlük, altı ikilik gibi karşımıza çıkar. Burada e, bilmenizi istediğim başka bir şey var. E, usullerde mertebe adı verilen bir kavram var. altı sekizlik, yani sekizliklerle yazılan notalar birinci mertebe, dörtlüklerle yazılan notalar ikinci mertebe diye yükselir. Bu üniversitede, yüksek öğrenim hayatınızda e, hocalarınızdan daha detaylı öğrenmeniz gereken bir şey. Bu başlangıç düzeyinde bir eğitim çalışması olacağı için kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. E, sadece şu kadarını söylemek istiyorum. Altı zamanlıya dedik ki yürük semai. Altı sekizlik, altı dörtlük, altı ikilik ölçülerle karşımıza çıkar. Yalnız altı dörtlük usuller kendine ait bir isme sahiptir. Sengin semai. Altı ikilik usuller ağır sengin semai olarak adlandırılır. Sağ, sol, sol, sağ, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düm, tek, tek. Düm, tek. Düm, tek, tek. Düm, tek. Yedi zamanlı usulleri e, iki grupta anlatacağız. Bunlardan birisi Devri Hindi, diğeri Devri Turan.
yedi sekizlik, yedi dörtlük, yedi ikilik gibi yazımlarla karşımıza çıkabilir.
Sağ, sol, sol, sağ, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Düm, tek, tek, düm, tek, düm, tek, tek, düm, tek. Sağ, sol, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Düm, tek, tek, düm, tek, tek.
sekiz zamanlı usulleri de farklı çeşitleri olmasına karşın bugün sadece ikisinden bahsedeceğiz. Düyek ve müsemmen.
Sağ, sol, sol, sağ, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Düm, tek, tek, düm, tek. Düm, tek, tek, düm, tek. Sağ el, sol el, sol el. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Düm, tek, tek. Düm, tek, tek.
dokuz zamanlı usullerden sadece üçünü işleyeceğiz bugün. Raksak, raksak, <laughs> aksak, oynak ve raksaksa.
Sağ, sağ, sol, sağ, sağ, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Düm, tek, düm, tek, tek. Düm, tek, düm, tek, tek. Sağ, sol, sol, sağ, sol, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Düm, tek, tek, düm, tek, tek. Düm, tek, tek, düm, tek, tek. Sağ, sol, sağ, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Düğüm, tek, düğüm, tek. Düğüm, tek, düğüm, tek.
on zamanlı e, usuller curcunayı göreceğiz.
Sağ el, sağ, sol el, sağ el, sol el, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düğüm, tek, a, düğüm, tek, tek. Düğüm, tek, a, düğüm, tek, tek. Sağ, sağ, sol, sağ, sol, sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düğüm, tek, a, düğüm, tek, tek.